Arkadaşlar bugün oynadığımız oyun öğretmencilik ve bence gayet güzel olacak. Ee, iyi seyirler, iyi izleyin. Hangi hayvan? İnek. Yanlış. Sen kalk bakalım. Flamingo doğru. Lol hmm, anlam lol ne anlam? Yaşlı ömürler. Ömürlüler. Baba lol ne anlama geliyor?
Ne? No, bilmiyorum ki.
Yanlış. Sen. Sevimli turuncu kadınlar. Sen. Kahkaha atarak. Bence doğru.
Aferin sana.
Mükemmel. Bak. Nedir onun adı işte? Anlarsın sen. Domuz. Ne domuzu ya?
Kedi.
Evet. İşte ne domuzu kardeşim? Su ay. İnek. Yok deve. Mükemmel yani. Mükemmel. Fe aldın. Lahana. Bravo. Otobüs. Çok güzel bak. Çok acı biliyorsun. Fasulye. Çorba. Koyun. Yok deve. Aslan. Yok. Ayı. Kolasyon. Yok deve. Koş koş. Neyse arkadaşlarım, devam ediyoruz. Ee, e, <coughs> düdük. Düdük ne ya? İşe al. Kardeşim ben mi yapmak zorundayım ya bunları?
Dikkat dikkat. İyi davrandı. Kul bilgisayar aç geldi. Dure gönder. Dur. Bir çarpı zor çizdim yanlış. Mükemmel. F git kuş kaç. Bir panda çiz. Aferin. F
Evin internetine bağlısın değil mi?
Bir su dolu deney kabı çiz. Git git.
Ve arkadaşlar sonlandırıyoruz oyunumuzu.